Gündoğdu Bey, sizi de yanıma almak istiyorum. Efendim, bu muhteşem koro önünde ve siz saygıdeğer müzikseverler huzurunda konuşmak çok zor. Ancak sağımda ve solumda bana ışık tutan iki tane canlı tarih var. Eğer bugünlere gelebildiysem önce bu iki büyüğümün bende emeği var. Şöyle, ben henüz besteye heves ettiğimde Gündoğdu Duran abimin Gözleri Aşka Gülen Taze Dalısın isimli şarkısını çalardım. Keşke böyle bir şarkım olsun derdim. Öyle heves ettik. Beni heveslendirenlerden biri sağımda. Bir diğer canlı tarih, benim çok saygıdeğer büyüğüm Sayın Zeynettin Maraş. Tam 40 yıl önce benim şarkım plağa okunurken Philips şirketinin stüdyosunda tanışmıştık kendileriyle. Benim şarkım o tarihte plağa okundu ama plağa okunan şarkım bugün ortada yok. Ama Sayın Zeynettin Maraş'ın İnleyen Nameleri Ölmez Eserler serisinde. Allah her besteciye hem Gündoğdu Duran abimin hem Zeynettin Maraş abimin şarkıları gibi şarkılar nasip etsin. De elini öpüyorum. Sağ olun. Rica ederim. Efendim, bu gecenin hazırlanmasında başta Sayın Belediye Başkanımız Avukat Sayın Selami Öztürk Bey'e izin verdikleri için teşekkür ediyorum. Konseri teşrifleriyle bizi onurlandırdıkları için Kastav Başkan Yardımcımız Sayın İnal Aydınoğlu'na sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Bu gecenin mimarı, bu geceye ışık saçan bir isimsiz kahraman var. Benim nota arşivimde, plak arşivimde ve fotoğraf arşivimde benden katkılarını esirgemeyen, bu arşivi gördükten sonra bu fikri ortaya atan fotoğraf sanatçısı Sayın Bülent Reis.
Çok teşekkür ediyorum. Ve bu ışıkla benim çok eski dostlarım Aşiyan Musiki Derneği, Sayın Sadık Handan Kavas, Haziran ayında bana bir 40. yıl kutlaması yaptılar. Şükranlarımı arz ediyorum. Ve o zaman Kadıköy Belediye'mizin Eğitim ve Kültür Müdüresi Sayın Nesibe Müsevitoğlu, çok özel dostlarımızdan birisi. Kendisine minnettarım, müteşekkirim. Benim için çok övgü değer sözler söylediler. Ben asla öğretmen olamam. Sadece doğru bildiklerimi dostlarıma yansıtmaktan ibaretti benim bir şeyler yapabildimse. Ve bu geceye imza attılar. Sade onunla bitmedi. Ben hangi dostuma teşekkür edeceğim bilemiyorum. Benim İnci Yaman dostum, sevgili Yaman ailesi beklemediğim bir şekilde bu geceyi omuzladılar. Bu geceyi omuzlamakla kalmadılar. Bana sürpriz yaparak benim sanatçı arkadaşlarımı da buraya davet ettiler. İnanın ben salona girinceye kadar bu gecede benimle ilgili ne olacağını bilmiyordum. Sürpriz oldu. Geceyi teşrifleriyle onurlandıran, beni yalnız bırakmayan bütün ses ve saz sanatçısı dostlarıma, yine siz saygıdeğer konuklarımıza, aile dostlarıma, arkadaşlarıma, sanatçı dostlarıma, bu sahneyi benimle paylaşan ve beni onurlandıran tüm sanatçılara sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum.
Yeter, yeter, yeter. Yeter. Hep sen mi konuşacaksın? Biraz da biz konuşalım. Efendim biz de Turhan'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu güzel şarkıları yapıyor. Tabii söz yazarlarına da aynı zamanda. İkisi bir araya gelince güzel oluyor. O güzel sözlere güzel besteler yapılmış. Biz de size iletilmesi için bir vasıta oluyoruz. Allah öyle emretmiş, öyle oluyor. Turhan Taşan benim de hayatımda tanıdığım en beyefendi insan. Tanıyan herkes aynı şeyi söylüyor. Ben diyorum ki dünya durdukça onun adı var olacak. Bizden sonraki sanatçılar da onun eserlerini okuyacak. Çünkü zaten sizler de okuyorsunuz. Önemli olan bir bestekarın eseri yaptıktan sonra halk tarafından eşlik ediliyorsa eğer o bir yere varmıştır.
Tabii. Bir şey, bakın bir şey. Daha sus, tamam, tamam. Ha.
Efendim, ahde vefa diye bir şey vardır. Bu akşam Vedat Çetinkaya, lütfen gelir misin? Lütfen. Efendim, bu akşam çok tarihi bir günü yaşıyoruz. Benim için büyük onurdu. Öğretmenler Günü, Öğretmenler Haftası münasebetiyle benim de bu etkinlikte yer almam benim için gerçekten onurdu. Ben tüm öğretmenlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum ve Öğretmenler Haftası'nı kutluyorum. Ancak bugünün bir başka özelliği var. Ben ve sevgili Vedat Çetinkaya, bizler MESAM Yönetim Kurulu üyesiyiz şu anda. Ancak MESAM denince bunu söylemek mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Lütfen hoşgörünüze sığınıyorum. MESAM, Türkiye'de kurulan 1987 yılında 4 meslek birliğinden biri ve bu meslek birliğinin ilk genel kurulunda ilk yönetim kurulu başkanı merhum Yıldırım Gürses'ti. Ve ben o yönetim kurulunda Yıldırım abi başkan, ben başkan yardımcısıydım. Bugün halen başkan yardımcısıyım ama bugün Yıldırım Gürses abimizin ölüm yıl dönümü. Kendisini rahmetle, saygıyla, sevgiyle, minnetle anmak istiyorum. Ayrıca yarın akşam yine radyomuzun çok değerli sanatçılarından bestekar, ses sanatçısı, rahmete kavuşan Eyüp Uyanıkoğlu'nun yarın akşam da ölüm yıl dönümü. Ona da rahmetlerimizi, saygılarımızı Tanrı huzurunda iletiyoruz. Efendim, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Efendim ben gecemize renk katan, gönülleriyle burada olan sanatçı arkadaşlarımızı şöyle bir kez daha görmek istiyorum. Sevgili Pelin Uyanıker, Mehmetciğim seni de görelim. Hasta olduğu halde yataktan kalktı geldi. Onlar benim için gelmedi, Şan ve sizler için geldiler efendim. Öyle değil mi? Sevgili kardeşim Teoman Volkan Özselçuk ve bizi izlemeye gelen, gel Aytaç'cığım. Aytaç Ergen.
Aytaç Ergen.
Yani radyomuzun çok değerli sanatçı arkadaşları burada. Ve onun harici nereye gidiyorsunuz ayol? Durun durun, daha bir tane daha şarkı söyleyeceğiz. Nereye gidiyorsunuz? Daha gitmiyoruz. Çok değerli müzisyen arkadaşlarımız. Hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Son teşekkürü siz yapıyorsunuz. Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış diyoruz hep beraber. Tamam.
Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış. Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış. Dönüp baktım maziye, paylaşacak ne kalmış? Dönüp baktım maziye, paylaşacak ne kalmış? Yıllar yorgun, ben yorgun. Boşa geçmiş seneler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Gözlerindeki nefret, bana sevgin hiç yokmuş. Gözlerindeki nefret, bana sevgin hiç yokmuş. Benim kalbim boş yere, sana sevgiyle dolmuş. Benim kalbim boş yere, sana sevgiyle dolmuş. Yıllar yorgun, ben yorgun. Boşa geçmiş seneler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Yıllar yorgun, ben yorgun. Bende bitmez çileler. Boşa geçmiş seneler. Boşa geçmiş seneler. Yarası bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende yorgun, ben yorgun. Ben yorgun. Boşa geçmiş seneler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Efendim teşekkür ediyoruz.
Ayrılmıyorsunuz. Ben teşekkürümü yapamadım. <laughs> Şarkılar çok güzel. Ben hemen İnci Yaman hanımefendiyi buraya alıyorum. Tabii ki geceye sesiyle renk kattı ancak organizasyonuyla da bizlere güzel bir gece yaşattığı için Kadıköy Belediye'mizin cam atölyesinde 24 ayar altınla özel tasarlanmış bu anıyı bizim için saklamanızı rica ediyorum. Yine Metin Hamal Osmanoğlu sunumuyla bize verdi bu gece renk. Ben onun kadar güzel sunamasam, söyleyemesem de teşekkür ediyorum.
Evet, hemen değerli konuklar, son teşekkürümüzü Turhan Taşan'a Kadıköy Belediyesi Sayın Belediye Başkanımız adına, Avukat Selami Öztürk adına yapmak istiyorum şimdi. Kendileri kurultay sebebiyle Ankara'da oldukları için, yarın olacakları için aramızda değiller. Hepinize sevgi ve saygılarını ilettiler. Ancak 5 yıldır Türk Sanat Musikisi çalışmalarımızda Belediye Başkanımız kadar bize en büyük desteği veren Sayın Vakıf Başkan Yardımcımız Sayın İnal Aydınoğlu'nu Belediye Başkanımız adına birlikte bu özel tasarlanmış Turhan Taşan adına cam atölyemizde özel siparişle yapılmış bu anıyı birlikte vermek istiyorum efendim.